Kardeşi, kaynanalar baş tacı, ama az konuşan. Gelin almaya geldik. Hadi beraber, kaynanalar baş tacı. Gelin almaya geldik. Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, mutluluk dileğiyle gelin almaya geldik. Gelinimiz Beyza'dır, damadımız Numan'dır. Gelinimiz Beyza'dır, damadımız Mehmet'tir. Kayınbaba çok cömerttir. Gelin almaya geldik. Hele dedemiz var ya, o daha cömerttir. Gelin almaya geldik, düğün yapmaya geldik. Ama alkışlamayan kaynana sövsün. Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, mutluluk dileğiyle. Kızınızı almaya geldik, düğün yapmaya geldik. Hayırlı mübarek olsun inşallah.
Allah razı olsun.